Efela tefekkürün der. Kıssa anlatır, efela yakilun der. Mevlana'nın Mesnevisi hala okunuyorsa sebebi budur. Güzel söz, benzetme ve hikaye. Ben burada sizinle konuşurken ben buradan kitap açarım. Buradan kitaptan okursam siz ne yaparsınız söyleyeyim, uyursunuz. Yalan mı? Ben 10 dakikada bir sizi güldürüyorum ki uyumayın diye. Hikaye anlatıyorum ki dikkatinizi toplayın diye. Ama ben buradan kağıttan açıp okusam ne yaparsınız? Çoğunuz uyursunuz. İnsan eğitiminde hikaye ve kıssayla öğretmek diyorlar. <clears throat> Eskiden Osmanlı Anadolu'ya bunu göndermişti. Anadolu'ya ilmi gönderememiş. Kitap şeyinden, hani baskı matbaa şartlarından dolayı. Ama ahlakı hikayelerle Anadolu'nun bütün damarlarına yaymış. Çok garip bir şey. Sebebini hala çözemedim. Nasıl yaptılar bunu da. Edirne'de de Beştaş oynamayı biliyorlar. Van'da da Beştaş oynamayı biliyorlar. 50 yıl önce, 100 yıl öncesinden beri. Adana'da da biliyorlar, Sinop'ta da biliyorlar. Anadolu'yu eskiden hikayelerle terbiye edilmiş. Hepinizin çocukluğunuzda dinlediğiniz o kıssalar var ya. O Doğu klasikleri diyorlar. Osmanlı klasikleri. Bostan, Gülistan, Kelileyle Dimne, Tutiname, Siyasetname, Amak Hayal gibi Osmanlı eğitim klasikleri kitaplarını okurken ninemden dinlediğim hikayeleri gördüm ben orada işte. Ben bunu öğrenince kardeşlerime bunu anlattım. 4 tane kız kardeşim var. Üçünün çoluğu çocuğu var. Sevgili Peygamberimiz de 365 gün diye Timaş yayınlarından çıkan bir kitap vardı. Renkli menkli. <clears throat> Allah Resulü'nün hayatından kesitler var orada. Kız kardeşlerim hepsini ondan hediye aldım. Dedim ki çocuklarınıza akşamları peygamber kıssası anlatın. Allah Resulü'nün hayatından yani